Herkese yeniden merhaba. Bu videoda Limit Yayınları'nın Y G S L Y S Soru Bankası'na ait olan ve sayfa on beş ile on altıda bulunan canlıların temel bileşenleri ve enzimler konulu test biri çözüyoruz. Şimdi hemen başlayalım. Birinci soru. Canlı hücreler olaylarından hangilerinde enzimleri kullanır? Şimdi enzim dediğimiz yapı protein yapılı olan ve metabolizmanın aktif olmasını sağlayan bir temel bileşendir. Enzim yoksa hayat yoktur diyebiliyoruz. Sırayla bakalım. bir. Monomerlerden polimer sentezlenmesi. Şimdi monomerden polimer sentezlenmesi ne demek? Örnek verecek olursam. Mesela glikozların birleştirilerek nişasta yapılması, amino asitlerin birleştirilerek protein yapılması gibi. Bunlar e, monomerdir. Şunlar ise polimerdir. Bu sırada mutlaka enzimler görev almak zorundadır. O yüzden bir doğru. iki. Polimeri monomere çevirme, yani tam tersi olacak. Nişastanın parçalanarak glikoz olması ya da proteinin parçalanarak amino asit olması gibi. Tabii ki tek bunlar değil. Ben sadece örnek veriyorum burada. Mesela glikojenin glikoz olması da buna örnek verilebilir. Dolayısıyla bu sırada da mutlaka enzimler görev almak zorundadır. üç. Monomerlerin yapısındaki enerjinin açığa çıkartılması. Bu solunum reaksiyonu demektir. Mesela glikozun oksijenle parçalanarak karbondioksit ve suya dönüşümü sırasında bir tane değil, çok ciddi anlamda çok fazla sayıda enzim takım halinde çalışarak bu işi gerçekleştirir. Dolayısıyla üç de doğrudur. Cevabımız E olmuş oldu. İkinci sorudayız. Buna göre aşağıdaki organik bileşiklerden hangisi karşısında belirtilen hücrelerde bulunur? Bazı organik besinler bütün canlılarda ortak olarak bulunurken bazıları sadece bazı canlılarda görülebilir demiş. Şimdi organik molekülümüz nişastaymış, karaciğer hücresi diyor. Nişasta bitkisel bir polisakkarittir, yani bitkisel bir karbonhidrattır ve karaciğerde bitkilere ait olmayan bir yapı olduğu için karaciğer hücresinin içine nişastaya rastlanamaz. Selüloz bitkisel bir polisakkarittir. Bakteri bitki olmadığı için bakteriler içerisinde de e, selüloza rastlanamaz. Kolesterol hayvansal bir maddedir. Dolayısıyla hayvan hücrelerinde bulunmalı. Yaprak hücresi bitkilere ait bir yapı olduğu için yapısında kolesterol bulunamaz. Deoksiriboz genetik maddemiz olan D N A'nın yapısına katılan bir karbonhidrat çeşididir ve dünyadaki bütün canlılarda bulunabilir. Yani şöyle bir şey söyleyebiliriz. Deoksiriboz taşımak Hatta buna bir de yanına ribozu da ekleyebilirim. Deoksiriboz D N A'nın riboz, R N A ve A T P'nin yapısına katılır. Bu ikisini taşımak canlının ortak özelliğidir dersek asla hata yapmış olmuyoruz. Çünkü bütün canlılarda genetik madde bulunuyor. Deoksiriboz ortak bir yapı. Şuradaki hücre ne olursa olsun cevabımız bu olacaktı zaten. Yani öglena değil de bir yaprak hücresi deseydi, mide hücresi deseydi de hiçbir şey değişmeyecekti. Cevap belli. E'ye de bakalım. Kitin. Kitin hayvansal bir maddedir. Bitkinin kök hücresi dediği şey hayvan hücresi olmadığı için bu da elendi. Ayrıca kitin mantarlarda da bulunabiliyor. üç. Yukarıdaki olaylardan hangilerinde mineraller görev alır? Şimdi minerallerin görev almadığı çok fazla olay göremiyoruz zaten. Hemen hemen her şeyde görev alıyorlar. Çünkü mineraller düzenleyici maddelerdir. Şimdi kas kasılması sırasında mineraller görev alır. Pek çok mineral görev alır ama en bariz olanı söyleyeceğim. Kas kasılması sırasında en bariz kalsiyum görev alır. Çünkü kalsiyumun kas hücresine dağılmasıyla kasılma başlamış oluyor. iki. Sinirsel iletim. Sinirsel iletimde de görev alır. Sinirsel iletimde de gene pek çok fazla sayıda mineral görev alıyor ama en bariz olanları sodyum, potasyum ve kalsiyumdur. Özellikle sodyumla potasyum. üç. Kanın pıhtılaşması. E, kanın pıhtılaşmasında mineraller görev alır. Özellikle kalsiyum minerali burada görev alıyor. Kalsiyum pıhtılaşma faktörü olarak görev yapıyor burada. dört. Klorofil sentezi. Bunda da görev alır. Pek çok mineral görev alıyor. Bunların başlıcaları demir ve magnezyumdur ama tabii ki bunun dışında farklı olanları da var. Bu yüzden cevabımız E'dir. Dördüncü sorudayız. Aşağıdaki şekilde bir hayvan hücresinde gerçekleşen hidroliz olayı verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hidroliz ne demektir dersek, hidroliz dediğimiz şey büyük bir molekülün su ve enzim yardımıyla kendini oluşturan yapı taşlarına parçalanması demektir. Hidrolizi solunumla karıştırmayın. Çünkü solunumda parçalanan molekül yapı taşlarına değil, kendini oluşturan artık minerallere kadar parçalanma gösteriyor. Ama burada bahsettiğim hidrolizi sadece kendini oluşturan yapılara bölüyoruz. Şimdi şu şekle baktığımız zaman buradan ilk gözümüze çarpacak olan şeyin enzim olması gerekiyor. Çünkü enzimler tepkimeye girerler ve tepkimeden hiçbir şekilde değişikliğe uğramadan çıkarlar. Yani şurada K ve L tepkimeye girmiş. Tepkimenin çıkanlarına bakıyorum. Yine K ve N. Yani tepkimeye giren bir maddem var K.
Ve aynı şekilde çıkan bir maddem daha var. Yine K. O zaman K burada benim için enzim olmak zorundadır. Bu durumda L de K ile tepkimeye giren madde olduğu için, yani enzimin tepkimeye soktuğu madde olduğu için substrat olacaktır. M'ye geldiğimiz zaman M şu K ve L'nin birleşmişidir. Yani enzim substrat kompleksi diyoruz biz buna. Birleşmiş halidir bu. K zaten enzimdi. Son olarak bir de N kaldı. Tepkimeden çıkan maddeleri de ne deriz? Ürün adını veriyoruz. Şimdi şıklardan giderek hangisi yanlış diye bakacağız. A. L glikojen ise N glikozdur. L bir substrattı. Bu da bir hayvan hücresiydi. Evet, eğer buradaki L glikojen ise glikojenler enzimler tarafından parçalandığında, hidroliz sonucunda parçalandığında glikozlara dönüşürler. Dolayısıyla bu olabilir. B. K substrat, L ise enzimdir. Biz K'yi enzim, L'yi substrat bulduk. Yani burada tam tersi bir ifade var. Dolayısıyla cevabımız B olacaktır. Ama diğerlerine de mutlaka bakalım. C, M substrat enzim kompleksidir. Bak burada yazmıştım zaten. Doğrudur. D, L maddesi glikozit bağı, K maddesi peptit bağı içerebilir. Şimdi L maddesi substrattı. Burada tepkimeye girecek olan maddem eğer karbonhidratsa yapısında glikozit bağı bulunabilir. Bu olabilir. K ise neydi? Enzimdi. Enzimlerin yapısı proteinlerden oluşmuştur. Dolayısıyla yapısındaki bağın adı da peptit bağıdır. Bu da doğru. E. Bu tepkime hücre dışında da gerçekleşebilir. Tepkimenin içeriğine bakmanıza gerek yok. Burada tepkime için hidroliz denmişti bize. Hidroliz reaksiyonları hücre içine gerçekleşmek zorunda olan reaksiyonlar değildir. Hücre dışında da çeşitli çevre şartları sağlandığında çok kolay bir şekilde gerçekleşebilir. O yüzden bu da doğrudur. Cevap zaten çıkmıştı. Beşinci sorudayız. Proteinler özelliklerinden hangileri bakımından karbonhidratlardan ayrılır? bir. Düzenleyici olma ayrılır. Çünkü proteinler düzenleyici maddelerdir. Ama karbonhidratların hiçbir çeşidinin düzenleyici olduğunu göremiyoruz. Karbonhidratlar sadece yapıya katılan, yani yapıcı onarıcı ve enerji verici maddeler, düzenleyici olmak onların özellikleri arasında değil. O yüzden bir doğru olacak. iki. D N A şifresine göre üretilebilme. Bu da doğrudur. D N A şifresine göre üretilebilen moleküller proteinlerdir. Dolayısıyla karbonhidratların böyle bir özelliği yoktur. üç. Yapıya katılma. Yapıya katılmak hem proteinlere ait bir özelliktir hem de karbonhidratlara ait bir özelliktir. Tabii ki proteinlerin yapıya katılma oranı çok daha yüksek ama sonuç olarak her ikisi de yapıya katılabiliyor. Ayrılan özelliklerini sorduğu için cevabımız C olmuş oldu. altı. Enzimler az miktarda bile büyük etki gösterebilirler. Bu durumun sebebi aşağıdakilerden hangisidir?
A. Tepkimeden etkilenmeden çıkarlar. Şimdi çok yüksek ihtimal cevap bu ama diğerlerine bakalım. Bazı çeşitleri tersine çalışır. Enzimin miktarının az olmasıyla enzimin tersinir çalışması, yani çift taraflı olarak tepkimeyi kontrol edebilmesinin hiçbir alakası yoktur. Bu gider. C. Protein yapılı moleküllerdir. Her protein çok az bir miktarda etki gösteren madde değildir. Dolayısıyla illa protein olması onun mutlaka az miktarda etki göstereceğini kanıtlayacak bir durum değildir. D. Substrata özgü olması. Bunun da az miktar, yani miktarıyla alakası yok. Bu o enzimin yapısıyla alakalı bir durumdur. E. Substrata dış yüzeyinden etki ederler. Gene bu da miktarla değil, yapıyla alakalı bir durumdur. Ancak tepkimeden etkilenmeden çıkmaları miktarla alakalıdır. Şöyle, enzimler kullanılan ama kullanım sonucunda azalan, harcanan maddeler değildir. Dolayısıyla tepkimeden hiçbir değişikliğe uğramadan çıktıkları için minicik miktarda olan bir enzim çok fazla tepkimeyi katalizleyebilir. Yani çok fazla tepkimeyi yerine getirebilir. Dolayısıyla tepkimeden etkilenmeden çıkmaları buna bağdaşan bir cümle olmuş oluyor. Yedinci sorudayız. Buna göre bu durumun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıdaki şekilde hazırlanan deney tüplerine eşit miktarda ekmek ve eşit miktarda amilaz enzimi ilave ediliyor. Eşit miktarda ekmek konması bu içlerindeki substrat miktarının ve eşit miktarda amilaz enzimi konması da içindeki enzim miktarının eşit olduğunu gösteriyor. Yani substrat miktarı ile enzim miktarı arasında hiçbir fark yok. Her iki deney kabına da aynı çevresel koşullarda hidroliz için gereken şartlar sağlanmıştır. Yapılan incelemelerden reaksiyon hızının iki büyüktür bir şeklinde olduğu gözlenmiştir. Yani şuradaki reaksiyon buradaki reaksiyondan daha hızlı olmuş. Bunun sebebi nedir diyoruz. İkisinde de aynı miktarda ekmek var ama ekmeklerden bir tanesi bütün, diğeri ise parçalanmış halde. Yani ekmeklerin nesi farklı? Miktarı değil, yüzeyleri farklıdır. O zaman substrat yüzeyi arttıkça enzimlerin etki etme mekanizması da hızlandığı için cevabımız substrat yüzeyinin farklı olması olacaktır. Sekizinci sorudayız. İnsanlarda D vitamini eksikliğine durumlarından hangileri sebep olabilir? bir. Alınan besinlerin yeterince yağ içermemesi. Bu sebep olabilir. Neden? Çünkü D vitamini suda çözülmeyen, onun yerine yağda çözünen bir vitamindir. Biz yediğimiz yemeklerde D vitamini alabiliriz ama çok fazla yağlı gıda almıyorsak, yağlı gıdadan kastım çok aşırı derecede yağlı değil, yani bir miktar da olsa yağ içeren gıda almıyorsak D vitamini yağ içinde çözünemez. Bu da onun ince bağırsaklardan emilimini zorlaştırır. Hiç mi emilemez? Hayır, tabii ki emilebilir ama yağ olduğu zaman çözündüğü için emilim daha da kolaylaşacaktır. Bu yüzden bir olabilir. iki. Güneş altında gezmek Olamaz. Çünkü güneş altında gezmek tam tersi D vitamininin eksikliğine yol açan bir şey değil. D vitamininin artmasına yol açar. Ne alaka derseniz güneş D vitamini içerdiğinden değil. Sadece biz D vitaminini vücudumuza provitamin D halinde alıyoruz. Provitamin D demek D vitamininin ham maddesi gibi düşünebilirsiniz bunu. Ve güneş içinde bulunan bazı ışınlar sayesinde deri hücrelerimiz bu provitamin D'yi alıyorlar. D vitamini haline dönüştürüyorlar. Bu bir D vitamini üretimi değildir. Sadece D vitamininin dönüşümü olarak söyleyebilirsiniz. Çünkü biz D vitamini üretebilen canlılar değiliz. Üretmekten kastımız sıfırdan olmuş oluyor. Biz sadece hani dolaylı olarak üretilebilir cümlesini kullanabiliriz bunun için. Ve güneş altında gezmek tam tersi D vitaminini arttırdığı için bu sebep falan olamaz. üç. İnce bağırsakta yeterli emilimin olmaması tabii ki bu da sebep olabilir. Çünkü sonuç olarak besin yoluyla almış olduğumuz D vitaminlerinin ince bağırsak tarafından emilmesi gerekiyor. Ve ince bağırsak herhangi bir nedenle bu emilimi gerçekleştiremezse D vitamini eksikliği ortaya çıkabilir. Bu durumda da cevabımız D'dir. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi hidroliz edilirse glikoz oluşmaz? Glikozun oluşabilmesi için hidroliz ettiğimiz maddenin karbonhidrat olması gerekir ya da karbonhidrat içeren bir madde olması gerekiyor. A. Bitkinin hücre çeperi. Bitkinin hücre çeperinde selüloz vardır ve dolayısıyla selüloz hidroliz edilirse glikoz açığa çıkar. Bitkinin depo polisakkariti. Depo polisakkarit bitkide nişastadır ve nişasta hidroliz edildiğinde glikoz açığa çıkar. Hayvanın nükleik asidi. Hayvanların nükleik asidi, yani hayvan dememize gerek yok burada. Bütün canlıların aynı çünkü. D N A ve R N A'dır. Hangisini hidroliz ederseniz edin, yapısında glikoz içeren bir maddeye rastlayamazsınız. Dolayısıyla bunun hidroliz sonucunda glikoz oluşmayacaktır. D ve E'ye de bakalım. Hayvanın depo polisakkariti glikojendir ve glikojen hidroliz edildiğinde glikoz açığa çıkar. Mantarın depo polisakkariti, o da glikojendir, zaten aynısı. onuncu sorudayız. İnsanlarda olaylarından hangilerinde protein yapılı moleküller görev alır? bir. Oksijen ve karbondioksitin taşınması. İnsanlarda oksijen ve karbondioksitin taşınmasını sağlayan bir molekül var. Bu molekül kırmızı kan hücresi dediğimiz eritrositlerin ya da al yuvarların içinde bulunan hemoglobindir ve hemoglobin protein yapılı bir maddedir. Dolayısıyla görev alacaktır. iki. Mikroplara karşı savunma. Mikroplara karşı savunma yapılırken genellikle kullanılan maddemiz antikordur. Bunun dışında interferon dediğimiz özel maddeler de bulunabiliyor ama siz daha çok antikoru duyuyorsunuz. İnterferon ise dolaşım sisteminde anlatılan özel bir savunma maddesidir. Virüslere karşı oluşturulur. Sonuç olarak her ikisi de protein yapılıdır. Dolayısıyla bu da olacak. üç. Kas kasılması. Kas kasılması sırasında Aktin ve miyozin adını verdiğimiz iki temel protein görev alır. Bu ikisinin birbiri üzerine kaymasıyla kasılıp gevşeme gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla burada da görev alacak. dört. Kanın pıhtılaşması. Kanın pıhtılaşması sırasında görev alan en temel maddemiz fibrinojendir. Fibrinojen dediğimiz bu madde kan içinde bulunur ve protein yapılı bir maddedir. Dolayısıyla cevabımız da dört de olmalı ve cevap E olarak çıkmış oldu. Son sorudayız. Aşağıdaki şekilde bazı besin çeşitleri ve hidrolizleri sonucunda en çok oluşan monomerler verilmiştir. Buna göre X, Y, Z ile simgelenen kısımlara aşağıdakilerden hangisinin gelme ihtimali en yüksektir? Buradaki verilen resimlere bakarak onların ne olduğunu çıkartmaya çalışacağız. Şuradaki besine bakıyorsunuz. Şurada ekmek görüyorum ben. Hani diğerleri çok net belli olmuyor renksiz olduğu için bu. Ama sonuç olarak şurada ekmek çok bariz ve dolayısıyla bu bizim için nedir? Karbonhidrattır. Karbonhidratların hidroliz edilmesi sonucunda oluşan temel yapımızsa glikozdur. Yani bu durumda X glikoz olmalı. Şuraya baktım. Burada süt var, tavuk var, işte yumurta görüyoruz. Dolayısıyla bu da ne olmalı? Protein olmalıdır ve proteinlerin hidroliz edilmesi sonucunda oluşan şu Y maddesi de amino asit olmalıdır. Yani Y de amino asit. Şuraya geldim, yağ görüyorum. Dolayısıyla bu yağ olacaktır. Yağlar hidroliz edildiğinde de açığa gliserol ve yağ asitleri çıkar. üç tane yağ asidi, bir tane gliserol çıkıyor. Şu üçlü yapıdan dolayı üçlü olan yağ asididir. Yani orada bir tane yağ asidi yok ama üç tane yağ asidinin birleşmiş hali o. Şu çubuk gibi olansa gliseroldür. Bu durumda Z'de gliserol ve yağ asidi olacak. Bu da hangi şıkta var? A şıkkında var. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda aynı konunun test ikisini çözeceğiz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.